Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin sır gibi sakladığı, model vermekten kaçtığı harika bir örgü modelini sizler için çıkartacağım. Bu model çok şık, göründüğü kadar da çok basit model. Hemen 20 tane ilmek atarak başlıyorum. Ben 20 ilmeğimi attıktan sonra bir sıra haroşa ördüm. Haroşa örmeye devam ediyorum. Bir iki sıra daha bu şekilde haroşa öreceğim. Ben haroşamı her zaman için düzden alıyorum. Sizin kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Çünkü ben parmaktan ördüğüm için bu şekilde daha basit benim için. Çok güzel yazlık triko yelekler örebilirsiniz. Şal örebilirsiniz, boyunluk yapabilirsiniz. Bu modelden her şeyi yapabilirsiniz. Erişte modeli olarak geçiyor ama çok güzel. Güzel olduğu kadar da basit bir model açıkçası. Bu sıramı bitirdikten sonra bir sıra daha haroşa öreceğim. Ben iki diş haroşa örüp geldim arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi ben başlangıçlarda her zaman örüyorum. Beni takip eden arkadaşlar bilir. Benim taktiğim bu şekilde. Bakın bu kısım düz oluyor. Ben annemden öğrendim bunu. Sağ olsun bu şekilde öğretti bana. Ben de bu şekilde devam ettiriyorum. Hemen ilk ilmeğimi örüyorum. Şimdi artık model koyacağımız için şişime dikkat edin. Bakın bir kere doladım. Bir kere daha doladım. İki kere doladım. Bir kere ördüm. Ör, dola. Bu şekilde arkadaşlar 1, 2, ör. 1, 2, ör. Şöyle. 1, 2, ör. Ben model çıkartmak için 20 ilmek yaptım size ama bunda ilmek sayısı yok. İstediğiniz kadar ilmek ayarlayabilirsiniz. Yazlık trikolar çok güzel olur bununla. Yelekler, hırkalar. Şöyle. Çok basit bir model. Sadece bundan ibaret. Bakın iki tane. Sıra sonuna kadar tamamladım. Dediğim gibi ilk ilmeğimi ben örerek alıyorum. Bakın. Ördüm. Burada iki tane doladım ya, onları serbest bırakıyorum. Bıraktım. Bir tane haroşamı ördüm. İki tane doladığımı bırakıyorum. Bir tane haroşamı örüyorum. Bunları bırakıyorum.
Şöyle. Bir tane haroşo, iki tane doladığımı bırak. Modelim ortaya çıkmaya başladı. Şu şekilde bakın. Şimdi tekrardan haroşa öreceğim. Şöyle uzun kalacak zaten. Bu sırayı tamamladım. Şöyle çekerek ilmeklerimizi düzeltip eşit olmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Bakın. Tekrar bu sırada da haroşa örmeye devam edeceğim. İki diş haroşam olacak. Şöyle. Dediğim gibi model kolay, basit ama gösterişli. Çok güzel trikolar örebilirsiniz. Nedense modeli vermekte bazıları çekiniyorlar. Vermek istemiyorlar kendileri satış yaptıkları için. Ama ben sizlerle paylaşmak istedim bu modeli. Umarım size bir yardımım dokunur bu konuda. İki dişim oldu. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım. Bir tane örüyorum. İki tane doluyorum. Bir tane örüyorum. İki doluyorum. Modelimiz böyle devam ediyor artık.
Tamamladım burayı da. Şimdi tekrar bu sıramı göstereceğim ve ben size birkaç sıra örüp geleceğim arkadaşlar. İpimi hemen örüyorum. Şöyle ve bıraktım iki tane. Bir tane örüyorum. İki taneyi bırakıyorum. Bakın. Bir ör, iki bırak. Çok hızlı ilerliyor bu arada. Modelimiz hemen büyüyor. Yanlışlıkla ilmek bırakmayalım arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi ben böyle devam edeceğim. Birkaç sıra daha öreceğim ve modeli daha iyi anlamanızda çalışacağım arkadaşlar. Modeli daha iyi anlayabilmeniz için size birkaç sıra örüp geldim. Bakın şöyle. 2 diş. 2 diş şu şekilde, 3 diş aşağı kısımda. Bakın aslında tersi de düzü de aynı, bir fark yok. Siz isterseniz bu aradaki diş sayısını arttırabilirsiniz. Daha uzun ilmek olsun derseniz 3 kere dolamanız gerekiyor. Ama en ideali böyle. Dediğim gibi çok güzel hırkalar, fular, atkı, her şey yapabilirsiniz. Gösterişli olduğu kadar da kolay bir model arkadaşlar. Hele ki hızlı örülüyor. Ördükçe insan öresi geliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.